Çok kıymetli Bozüyüklüler, değerli hemşehrilerimiz. Bildiğiniz üzere terör devleti İsrail son günlerde kutsal Mescid-i Aksa, Gazze şeridi başta olmak üzere birçok Filistin bölgesinde Müslüman kardeşlerimize yönelik saldırılarını artırmıştır. İsrail Siyonist aklının uyguladığı bu terörizm başta masum siviller olmak üzere topyekün Filistin halkına yönelmiştir. İbadet yerlerinde, sokaklarda, evlerinde, kısacası insanlığın en güvende olması gerektiği alanlarda bile katil İsrail kardeşlerimizin üzerine ölüm yağdırmaktadır. Kudüs'e adaletle hizmet etmiş, huzur ve sükûnu yüzyıllarca o topraklara hakim kılmış bir ecdadın torunları olarak İsrail'in Gazze şeridinde başlattığı ve aralarında çocukların da bulunduğu çok sayıda masum insanın hayatını kaybetmesine yol açan hava saldırılarını şiddetle telin ediyoruz. Saldırıda hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Mukaddes Ramazan ayında Doğu Kudüs ve Batı Şeria'da Filistin halkını topraklarından sürmeye çalışan ve Mescid-i Aksa'da ibadet etmek isteyen Filistinlilere müdahale bulun-, müdahalede bulunan İsrail, Filistin topraklarında olayların bu raddeye ulaşmasının baş sorumlusudur. İsrail'in söz konusu saldırgan ve tahrikkar politikalarının Orta Doğu'da şiddetin sona erdirilmesine ve diyalog ve uzlaşının hakim kılınmasına yönelik çabalara katkı sağlamayacağı açıktır. İsrail yönetiminin ayrımsız ve orantısız güç kullanmak suretiyle Filistin halkının meşru hak ve taleplerini bastıramayacağını artık idrak etmesi ve bölgede husumet ve gerilimi daha da artırmaktan başka bir amaca hizmet etmeyen bu tür askeri yöntemlere derhal son verilmesi sağlanmalıdır. Türk milleti olarak yüz yıldır İsrail zulmüne direnen ilk kıblegahımız Mescid-i Aksa'nın muhafızları masum Filistinli kardeşlerimizi buradan selamlıyor. İşgalci İsrailli teröristlerin karşısında vatanlarını savunurken şehit olan kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bu vesileyle de devletimizin bekası, milletimizin huzurunu temin için gerçekleştirilen bölücü terör örgütünü darmadağın eden Pençe Yıldırım, Pençe Şimşek operasyonlarında görev alan tüm vatan evlatlarına muvaffakiyetler diliyorum. Harekatın icrasında şehit olan kardeşlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize acil şifalar diliyorum. on üç Mayıs Perşembe günü idrak edeceğimiz Ramazan bayramımızı şimdiden tebrik ediyorum. Ailelerinizde sağlık ve mutluluk içerisinde bir bayram geçirmenizi Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum.